Evet, kaç saatte hazırlandık?
Sabah altı kırkta başladık. Bu arada gece hazırlandığımızı saymıyorum. Sabah altı kırkta başladık. Yaklaşık altı saatte, beş saatte mi oluyor?
beş saat.
Be- Aa pardon, <laughs> beş saatmiş.
Yok.
beş saatte arabayı indirebildik. Bizimle değilsin Mehmet'im.
Ya şimdi ben ne dedim dün akşam? on birde çıkmış oluruz dedim değil mi? Kaç dakika geciktik?
kırk.
kırk dakika. E tamam.
Ama ben altıda kalkacağımı hayal etmiyordum on birde gideceğimizi. Keşke altıda kalkmasaydım. Pişmanım.
Ya sen altıda kalkmasaydın kaçta gidecektik? Daha da geç kalırdık. İyi ki kalkmışsın.
Benden ne ilgisi var be? Allah Allah.
Ne?
Tamamen senin uyuşukluğundan geç kaldık. Ben bütün hazırlığımı saat sekizde bitirmiştim.
Evet, Povodu Ayhan'la buluştuk. Takip ediyoruz.
Buluştuk. Takipteyiz.
Bir an için Starbucks'a gidemeyeceğiz diye üzülmüş müydün? He?
Verdiğin sözü yine tutamadım.
Nasıl tutamadın?
Esi var. Tişörtüme çay döktüm ve tişört almadım.
Allah Allah. E yok da L C Y iki ne yapalım?
Sanki baktın da ya.
Yani göz ucuyla baktım işte ya.
Ama en azından Starbucks şey yaptım. Çok çemkirmeyeceğim, az çemkireceğim.
Evet, çadırları kurduk.
Ben mi kurdum? Niye bana şey yapıyorsun şimdi?
Evet, hep beraber kurduk.
Evet. Povodu, Ayhan,
Bir şey pişiremediler ama.
Nurullah, Bekret.
Bekret abi.
Aynen.
Yeni YouTuber'ımız Nurullah.
Evet, Maker.
Aynen, Maker.
Bu da Mehmet Emin.
Hi guys.
Yardıma ihtiyaç var mı?
Yok. Povodu buzdolapsız kampa gitmez abi.
Vallahi biz de Povodu sayesinde teknolojik kamp yapıyoruz.
Estağfurullah.
Sınırsız internetimiz var.
Evet, o konuda internet
Sınırsız yüksek hızlı.
internetsiz yapamıyoruz maalesef.
Aynen.
İnternet ve elektrik şart.
Elektriği nasıl çözüyorsunuz peki?
Abi kampın elektriği var.
Olmasa?
Olmasa arabamızda elektriğimiz var.
Peki araba çalışır vaziyette mi olması lazım? Çalıştıracaksın.
Çalıştırmadan bir süre idare edebiliyor. Ee, ama tabii çok yüklenmemek lazım.
Tabii. Abi son zaman işini biliyorsun ya.
Elimizden geldiğince abi.
Dün tembellik edip çadırın ger kazıklarını çakmadım. E, gerdirme çubuklarını. Gerdirmeleri taktık, çaktıktan sonra şurada gördüğünüz buradan hava girişi, şuradaki hava giriş kanalı iyicene dikleniyor. Buradan da bir kazık çakıyoruz. Yan taraftan şuradaki hava giriş kanalının çubuğu biraz daha diklenmiş oluyor. Nasıl olsa rüzgar yok, çadır uçmaz diye düşünmeyin. Bu kazıkların çakılma amacı e, hava sirkülasyonunu sağlamak için. Mesela bu çadırda gördüğünüz gibi şu kanallar, yukarıdaki kanallar açık ve alt taraftan hava girişi var. Burada da kazığı çakılmayan bir çadır. Onu da e, bu işlemden sonra yapacağız. Gördüğünüz gibi burası direkt kapalı, hava girişini almıyor. Buradaki kanalda çok açık değil. Bu sebeple içeride hava sirkülasyonu olmayınca iyice ısınıyor. Ne kadar Black and Fresh özelliği de olsa gergin yapmak gerekiyor. Evet. Çadırı da çaktığımıza göre şimdi tekrar sahile gidebilirim. Arabanın kapısını kilitleyeyim. Ne yapıyorsun? Denize oturuyor musun?
Ayağımı suya sokuyor. Ha, denize oturuyorum gerçekten. Bir anda yükseldi ben oturunca.
Nasıl?
Abi sen ne yapıyorsun?
Selfie çekiyorum. Şarjı bitmiş, uçamıyor. <laughs> Ben de yardımcı oluyorum. <laughs> Tamam mı?
Ben de fotoğraf çekiyorum burada. <laughs> Drone üzerinden.